Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Outlast ikinin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm ikiden merhaba. Evet, başarabilirim, başarabilirim. Bu oyunu oynamayı başarabilirim. İnanıyorum. Nereden gideceğiz? Bu taraftan. Blake, Lynn, buradan mıydı? Oh tanrım. Biz neredeyiz? Korku ayrım. Beni arıyorlar. Beni arıyorlar. Ben buradan kurtulmam lazım. Sal beni. V ile mikrofonu aç. Evet, korkuyorum. <clears throat> Gitmiş midir? Bulacak beni. Lan. Lan. Evet, neredeyiz biz? Oh, ne oluyor be?
I'm dreaming.
Rüya görüyorum ya da amına koyayım, deliriyorum galiba.
Or out of my fucking mind. How the fuck do I get out of here?
Buradan nasıl çıkabilirim? Nasıl açıyorduk? Abi ben kontrolleri ezberleyemiyorum. Hah, tamam. Neredeyim ben?
Class.
Müzik sınıfı mı? Neredeyim ben? Bu ne böyle?
I'm sorry I have to do this. To do. I'm so, so sorry, Jessica. I remember this.
Bunu hatırlıyorum. Bir rüyadayım. E sonra? Burası kilitli. Sıkışmış. Başka yerden gideceğiz. Jessica ve Lynn.
And Lynn. When we were...
Biz çocukken. Hay sikeyim böyle işi, dördüncü sınıfa geri döndüm ve burada bundan daha kötüsü olamayacağını düşünmüştüm.
Fuck. Back in the fourth grade. Here I thought this couldn't get any worse.
E nereden çıkacağız biz? Biz neredeyiz? Ve biz nereye gidiyoruz aga? Şurada da kapı varmış. Wow. Yavaş açalım. Buradan değil herhalde. Ananısının. Burası bir sınıf. O kim? Yavaş aç. Ödüm bokuma karıştı. Lan bu kim? Kapat. Biz neredeyiz aga? Biz neredeyiz? Biz neyin içine düştük? Ben buradan gitmek istemiyorum. Bu kim? Ne oluyor? Bak. Yapma şöyle şeyler. Pil lazım bana, al. Ne istiyorsunuz benden? Nereye gitti bu adam?
Bak. Bir şey çıkacak buradan. Hayır. Tuvalet olmaz. Tuvalet olmaz. Bak. Kilitli. Aç burayı. Ben gidiyorum, yeter. Sikerler. Aç kapıyı. Bu kar teması ne amına koyayım? Çık buradan. Çık. Allah. Öyle olacağı belliydi. Böyle olacağı belliydi. Bu kim?
You're him, ain't you?
Sen olsun değil mi?
The outsider.
Yabancı diye çağırdıkları.
No, so they killed you, didn't they?
Knut'un gözü seni mahvettiler.
No.
Hayır, henüz değil.
Not yet. Well, they'll do it if they find you out here.
Eğer seni bulurlarsa seni mahvedecekler. Hadi.
Come on.
Bu kim?
Who are you? My name's Ethan.
Kimsin sen? Benim adım Ethan.
But I mean, are you one of them?
Fakat demek istediğim onlardan biri misin?
And which side are you on?
Hangi taraftasın?
You mean why ain't I trying to kill you?
Niçin seni öldürmeye çalışmadığımı mı demek istiyorsun?
I've been
Ben doğmamış olanım.
unborn.
İnancımı korumak için çok fazla şey gördüm.
Seen too much to keep the faith. But you're not one of those other ones.
Yani kafirlerden.
The, the heretics. Didn't say squat when my wife got scarred.
Karım korktuğu zaman bir şey demedi, dışlanmak zorunda kaldı.
Had to get cast out. Nuh-uh.
Knut kendi benim analiğimi bastırdığım zaman şikayet etmedi ve o on beşinde değildi.
Pressed himself on my Annalie. And she not but fifteen. I'm sorry.
Üzgünüm.
But when he said my grandson, baby he put in her, was by the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child.
Fakat o torunuma dediği zaman onun içinde koyacağı bebek Deccal olmalıydı ve ben onun karnına yarıp bebeği öldürmek zorunda kaldım. Biz nereye gidiyoruz?
Just to run and spin them idiots some stories.
Ona kaçması için fırsat tanıdım. Bazı hikayeler onları salağa döndürdü.
I've been gifted with talk my whole life.
Hayatım boyunca konuşmakta yetenekliydim. Muhtemelen fark etmişsindir.
Probably noticed. Jane Doe. Sorry?
Jane Doe, pardon.
Your daughter. She was eight months pregnant.
Kızın sekiz aylık hamile olan erkek saçı gibi saçlarını kestirmiş sarı saçlı.
Blonde hair cut like a boy's. Yeah.
Evet.
What do you know?
Ne? Ne? Biliyor musun? Onu hiç gördün mü?
You seen her? It's why we came here.
Bu sebeple buraya geldik zaten.
Is she all right?
O iyi mi?
Please, mister, just tell me she's okay.
Lütfen bayım, sadece onun iyi olduğunu söyleyin bana.
She's fine.
O iyi.
Oh, God.
Oho, şükürler olsun Tanrım.
Oh, God.
Oh Tanrı'ya şükür ve Tanrı seni korusun.
And God bless you. Get you inside.
Hadi içeri alalım. No.
Ah! Oh, oh, hey, hey there.
Aa. Merhaba oradaki.
You really busted your head open, didn't you?
Sen gerçekten kafanı bozdun değil mi?
I'll be okay.
İyi olacağım ben. Aşağı bodruma gir. Orada bir yatak var.
Bed down there. You can hide till you fix up.
Saklanabilirsin kendine. Hiç güven vermiyorsun Ethan.
It's all right.
Her şey yolunda, burada dinlen, seni güvende tutacağım.
You just relax here, I'll keep you safe. You rest up and heal.
İstirahat et ve rahatla. Ethan seni tedavi edecek.
Ethan's gonna treat you right.
Şimdi burada ne yapacağız biz? Sikler dönüyor ama neyse. Uyuyalım bakalım ne olacak. Ne tür bir yarrak yiyeceğiz. Uyuduk, çok güzel. Gündüz olur inşallah. He, kalk. Lütfen Blake. Neredesin? Korkuyorum. Ben de korkaydım. O geliyor.
Nothing.
Hiçbir şey saklamıyorum.
Righteousness cannot pass in blood by loins, but the blood of your heart.
Doğruluk.
I can't Papa's gospel. I copied him a hundred times. If I knew where the outsider was,
Prophet don't need your help in finding the devil's whore and her upmate. Knoth questions even now other heretics at chapel. God'll guide him.
I ain't a hurt.
Şerefsiz, adi pislik. Bizim buradan çıkmamız lazım.
You sinned when you denied the prophet your daughter. You sinned since tonight.
Please just let me talk to Knoth.
Know where the outsider is.
O yabancı.
His seed begat the enemy. God and the prophet both want his blood.
Just let me talk to Knoth. I can explain.
Açıklayabilirim.
God don't hear dead men.
Hayır.
Be still.
Kaçsak mı?
Take your penance.
Tövbe et.
God loves you. God loves you.
Tanrı seni seviyor. Hayır.
The Adamite to the devil.
Şeytanın etmesi. Psikopat karı da kim?
I hope you find your daughter.
Umarım kızını bulmuşsundur. Beni o kadına vermedin.
God, even though she...
Hatta o korkunç kadına rağmen.
Thank you.
Teşekkür ederim. Şimdi bir dakika, buradan çıkmadan önce burayı iyice bir analiz etmem lazım benim. Araştırmacıyız ya. Bir bakalım etrafta pil falan var mı? Hiçbir sik yok. Evet. Şimdi biz tekrardan korkmak için etrafta dolaşmaya başlıyoruz, değil mi? Aynen. Neydi efendim? Korkunun ecele faydası yok. Şimdi derinliklere kadar iniyoruz. Biz nereye gideceğiz? Bir yol haritası falan var mı? Sanırım buradan. Buradan mı? Bak hep gerilim müziği veriyor bana. Bu beni daha çok geriyor. Yol haritası falan şeyler. Tam olarak nereden gideceğiz ki? Yani burada tek bir çıkış noktası var, burası. Sanırım buradan.
Acı daha fazla hızlı yüzemez misin? Buldum galiba. Bu da eski yere mi geldim? Eski yere geldim amına.
Of the grave, none will redeem us from death. From the split
Ne anlatıyorsun yenge? Git artık şuradan. Git artık şuradan da geçeyim. Biz nereye? Buradan mı çıkacağız? Ay tam tersi mi? Anasını satayım. <clears throat> Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne?
Oh, fucking Christ.
Lanet olsun. Bak sıkmaya başladı artık. Yeter. Of. Bu ne böyle? Hayır.
No, those who rebelled against our God shall fall, their infants dashed to pieces all, their women with child shall be ripped up, shall be ripped up.
Ha- Buradan gidemem ama. Buradan gidemiyormuşum zaten. Kaç kaç kaç. Şu an iyileşme vakti değil. Hayır. Şerefsiz. Lan geçecek yer varmış ya.
We must rise to face them. There's no innocence among the outsiders in our midst. Give them the knife, the club, the fist if it's all you got. God rejoices in the spilling of wicked blood.
Bismillahirrahmanirrahim. Tanrım. Kaç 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 kaç.
Başardık. Geçtik. Bunlar benden ne istiyor ya? Allah'ım bak. Etkileşim.
Your will there upon the earth is to all living creatures.
Allah, kalbim küt küt atıyor. Yeminle kalbim küt küt atıyor ya. Bu ne? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ay ananı sikeyim. Cesede düştük amına koyayım. Koş amına koyayım, koş. Arkana bakmadan koş. Allah billah.
Abi bunlar her yerde beni arıyor. Ya bak yine mi? Yine mi? Ne istiyorsunuz benden?
Uh, the fuck was that?
O da neydi amına koyayım?
There's gotta be another way.
Ya bak yeter ya, yeter ya. Kalbim küt küt atıyor. Bu ne, kuşlar falan ölmüş. Nereden? Ha. Ha. Tamam, şimdi oturdum. Evet. Kaydediliyor. Başımıza ne gelebilir ki, değil mi? Mağaraya giriyoruz. Evet. Yok, mağara mı? Ananı satayım. Bu ne böyle? Oh ne güzel.
Church.
Bir kilise.
No, no.
No no, bir çeşit.
Some kind of heretic temple.
Bir kafir tapınağı. Evet, burada ne var? Al fil. Tahmin ettiğim şey mi?
Evet. Biz nerelerdeyiz? Burada bitirelim mi ya? Bence burada bitirelim ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Başarıyla tamamladık bence.